Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, umarım keyifler de yerindedir. Videonun başında kısa ve küçük bir konuşma yapacağım. Hesabımı Elohell'den çıkarttım arkadaşlar. Nasıl çıkarttın abi, imkansız diyenler falan vardı. O hesap öldü diyenler vardı. 2 gün önce Elmas 3'tü. Hani bu sezon boyu neredeyse hiç oynamadım. Oynadığım maçlarında hepsini kaybediyordum. Çünkü trollüyordum genelde. Sonra dedim ki artık oyunu oynayalım. Bu sesi düzelttiklerinden beri girip aktif olarak oynuyorum. Şöyle göstereceğim sizlere. Şu Fiora maçından itibaren oynamaya başladım CVP olandan. Sayıyoruz arkadaşlar kaç maç attığımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Toplamda yani oyuna tryhard döndüğümden beri 24 tane maç atmışım. Peki bunun kaç tanesini kaybetmişiz diye sayalım şimdi. Fiora'dan başlıyoruz. 1. Urf'u saymıyorum. 2, 3, 4, 5. 24 maçta sadece 5 tanesini kaybetmişiz arkadaşlar. Bu hesap artı 11 alıp eksi 16, eksi 17 yiyordu. Şimdi artı 12 alıp eksi 13 yiyor. Yani artık Elohell'den çıktı. 24 maçta 5 tane kaybettim. Gerisini kazandım. Şimdi de hesap master olacak zaten. Böylelikle hesabı Elohell'den çıkarmış oldum. Bu da bilginize olsun deyip videoya geçebilirsiniz. Keyifli seyirler.
HG, you already know how it come, man. Let's get it. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Direkt bir oyuna girdim. Aynı hero'lar gelebilir arkadaşlar. Video olarak bu saatten sonra şampiyon seçme lüksünüz yok izleyici olarak. Çünkü benim de yok. Hani sürekli Lee Sin açık kalırsa Lee Sin, Fiora açık kalırsa Fiora. Üçüncü seçim Pantheon falan, böyle hani oyun taşıyacak hero'lardan gidip Camille alsak şu an kazanamayız. Ne bileyim gidip bir Olaf alsak kazanamayız. Kesinlikle bana oyun kazandıracak şampiyonları seçiyorum. Mesela Lee Sin banlanmadı, direkt Lee Sin çekeceğim tekrardan. Fiora da alınabilir ama Lee Sin daha iyiyim Lee Sin'de. Lee Sin ban yeseydi Fiora çekecektim. Shyvana çektiler falan. Şu an büyük ihtimalle kazandık.
Bu arada bu oyun şu anda benim master olma maçım. Herkes diyordu Diamond Diamond 2 günde hesabı 3 lig atlattık. Ki o kadar da çok fokus oynamıyorum yani. Gece gündüz yine oynamıyorum. Çoğu zaman hani yayınlarda falan oynuyorum. Arka planda hala oynamıyorum. Çünkü arka planda solo queue oyun oynamak gerçekten zevkli değil. Hani Pazi de gelmiyor bu aralar. Çağırıyorum çağırıyorum gelmiyor. İşi gücü var galiba. O yüzden yayınlarda falan oynuyorum. Yine de hesabı tryhard oynadığım için Elo halden çıkarttık. 1. Hesabın Elo'su düzeldi. 2. Hesabın ligi yükseldi. 3. Şimdi de master olacağız. 4. Allah bereket versin. Şimdi bundan sonra da yalnız iki takımın da şampiyonları çok kötü. Karşının çok iyi bak. Leona çok iyi seçim, tamam mı? Lucian da aynı şekilde. Akali de aynı şekilde. Akali ezerse ama çok güçlü olacak. Bizim şampiyonlarımız iğrenç. Jhin çok gereksiz bir pick mesela. Rakan güzel. Zed de güzel de full AD olduk yani. 3 diamond, 2 tane 4 diamond, bir tane zümrütümüz var. Bak Zed'de ustalık yok. O Zed bizi parçalayabilir ya. Neyse karşıda hiç kostüm yok ama Leona'da var. Leona'nın iyi oynayanı var ya. Sülük gibi yapışıyor yemin ediyorum ya. <clears throat> Şimdi bakalım. Hesabı master yapalım abi şimdi. Master olacak bu maçta. Master olduktan sonra da ver elini Challenger kankslar. Sonra tryhard maçlar falan. Ben insanlar çok konuşunca tote etmeyi en sevdiğim şey, bir günde Master, bir günde Grandmaster, bir günde Challenger oluyordum.
Gözlerim kör olsa da gerçeği apaçık görebiliyorum.
İlk zamanları bilirsiniz, o zaman 16, 20 bin, 18 bin falan izleniyorduk. Yine W açtım. Hay Q açılacak arkadaşlar. <clears throat> Millet diyordu ki yok Master'dan çıkamıyor, çat Grandmaster. Yok Grandmaster'dan çıkamıyor, hop Challenger.
Duyularını geliştir.
Yok Challenger oldu da boostladılar bunu, hop top 1 Lee Sin. Millet konuşur her oyunda. Siz yapın. Yani sadece bana bakarak değil, siz de yapın.
Sıkı tekniğin kusurlu.
Susturun insanları. Çok zevkli, güzel bir hobi benim için. Bu sezon oynamadım oynamadım.
Sessiz adımlarla.
Yayınlara şey yazıyor. Diamond'dan çıkamıyorsun. Ezik Diamond lan. Arka planda oyunu oynadığım yok. Girmiyorum oyuna diyorum. Adam diyor ki ben ne yapayım Diamond'sın. Ne oldu? Bir gün bile sürmedi. 2 gün mü? 2 gün de. Yani o da 24 maç atmışız 2 günde.
Yeteneklerimiz çarpışır.
<clears throat> Çaldım kili. <laughs> Asist aldı o ama aynen böyle daha iyi. En azından asist almış oldu. Hem ben kill aldım hem o asist aldı. İki kişi yararlandık, daha güzel.
Şüpheye yer.
Güzel oldu böyle.
Sıkı dur.
Benim taşımam lazım arkadaşlar oyunu. Bu Lee Sin ve Fiora aldığınızda taşıma görevini üstleneceksiniz öyle ya da böyle. Adamın mavisi duruyor. Yo, mavi alıyor şu an.
Sıkı dur. Nabızları hızlanıyor.
Yo, almıyormuş. Bir an niye mavinin canı yarı gördüm ben? Burada bir kavga dövüş var.
Sessiz adımlar.
Ya şu şeyleri keserken o kadar tilt oluyorum ki.
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Mavisi duruyordur hala büyük ihtimal.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor. Sıkı dur.
Oha. 5 level olmayan Shyvana'dan gank yediler lan. <clears throat> İlginç. Ne yapıyorsun baboş? Dur seninle sonra uğraşacağım, bekle.
Sert vur.
Bekle bekle, bir 5 olayım bekle.
Merkezini
Şimdi ona gank atarım, kesemezsek zaman kaybetmiş olurum. Hoş olmaz. Kullandı skillini, bu öldü şu an.
bugün zorlu bir süreç. Şüpheye yer yok.
Ben öldüm. Zed'de ustalık yok derken harbiden de yokmuş yani. Niye Zed aldı o da bilmiyordur şu an sorsak.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Çok hızlı öldü adam ya. Benim double buff falan da gitti Akshan'a. O Akshan 3-1. Şimdi bitti oyun yani. O Zed'in Akshan'a ezilmesi de çok ironi bir olay yani.
Korku zihnini bulandırmış.
Q ile minyon kesse 5 level olduğunda her Akshan'a tek atar sürekli. Akshan bunu solo Q'da kesiyor tek başına.
Duyularını geliştir.
<clears throat> Bak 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 oynayışa bak şunun ya. Aynen kardeşim. Öyle gank atıyorsun.
Sıkı dur. Tekniğin kusuru.
Çat çat hepsini kesiyorsun. Akshan çok kötü oynuyor ama Zed daha kötü oynuyor.
Merkezini
Hareketlere bak. O ne flash'ıydı lan?
şüpheye yer yok.
Buraya Shyvana gelirse oğlum Shyvana 1-1-2 oynuyor lan oyunu. Sıkıntı büyük hocam.
Sessiz adımlarla.
Helal lan. Akali'nin orada ne işi var be kanka? Shyvana da orada. Direkt Dragon'u alacaklar ya.
Yeteneklerimiz çarpışacak. Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Kes onu da. Ah be. Shyvana da ulti var ya. At ultini.
Sessiz
Çok iyi. Tamam, Dragon alamayacaklar. Güzel oldu. Renekton gelmiyor abi. Kuleyi açacak. Aç, first tower yapalım bari hadi. Çok iyi. Yani oyala burada yapmamız gereken Dragon'u oyalamaktı. Hani rakip başlamasın diye. Oyaladık mı? Bayağı da güzel oyaladık. Buradaki yengeci alsana.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Yengeci al yengeci. Oranın görüşünü alalım. Dragon'da totemimiz var. O yengeci al. Oradan da görüşümüz olsun. Çünkü oyun iğrenç bir şeye döndü şu an. Oha oha.
Bir an bile harcama. Tekniğin kusuru.
Zed ne kadar kötü ulti atıyorsun kanka sen. Ne yaptın ki sen şu an, ben anlamadım. Herald'ı alıyorlar.
Sessiz adımlarla.
Shyvana yukarıda, bunlar Herald alıyor.
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Çok iyi.
Sonsuz mücadele.
Leona bir beni bırak ya. Vurduracaktım birbirlerine, olmadı. Tamam. Ejder de ejder ejder. Verme ejderi. Oğlum. Alo takım. Ya oğlum kim Zed'den dolayı böyle oluyor ha, biliyor musun?
Şüpheye yer yok.
Takip edemiyorlar oyunu ya.
Merkezini bul.
Adama bedava dragon verdiniz lan. Kim verdi? Zed'den dolayı tabi. Bak bir jungle'ın en çok zorlandığı oyun görüyor musunuz? İyi oynayamıyorum. Şimdi benim iyi oynayamamam sizce benden kaynaklı mı?
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Her maç oynadık oynadık, bu maç mı oynayamıyoruz? Çünkü mid 0 oldu yani, mid yok oyunda.
Sonsuz mücadele
Mid'in totosunu tamamlamaya çalışıyoruz. Daha çok zorlanıyorum. Yani iki iş yapıyorum şu an.
Tekniğin kusuru. Sıkı dur. Merkezini bul.
Bak Zed yine öldü burada hiçbir şey yapamadan. Ben kaçmak zorunda kaldım. <clears throat> 0-4 anladım hocam. Bir mid'e her maç söylerim, bir mid'in en çok ihtiyacı olan şey
Bir an bile harcama.
jungle'dır. Jungle'ın en çok ihtiyacı olan şey de mid'dir arkadaşlar. Bariyeri falan varmış oğlum adamın.
Sessiz adımlarla. Yeteneklerimiz çarpışacak.
Kurtar beni, çok iyi, helal. Döndürdük burada da dragon vermememiz lazım artık bu Shyvana'ya. Yoksa late'de kim kimi tokatlıyor, işler değişir. Bir kişi eksik oynuyor zaten. Renekton'umuz çok güzel abi.
Merkezini bul.
Renekton çok mantıklı ve iyi oynuyor. Helalsin Renekton.
Tekniğin kusuru. Sıkı dur.
<clears throat> Şöyle şöyle yapalım. Ayakkabıyı full AD yapacağız.
Bir an bile harcama.
Tamam. Bir dahaki base'de TP alırız. Çok güzel. Şu an biz dönsek oraya hepsini yatırırız aşağı. Ah be oğlum, o nasıl zıplamaydı?
Sıkı dur.
<clears throat>
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Gir Renekton işlerine. Gir oğlum Renekton. Hepsini yatırırız aşağı biz burada.
Sert vur. Sıkı dur.
Oyalamaya çalışıyorum ama. Çok güzel bait attım lan. Adamı üstüme çektim, yemledim. Helal lan bana. Arada kendimizi de tebrik etmek lazım. Bak Zed'e bak. Allah aşkına eşkale sıfata bak. Bak eşkale bak. Ne yaptın kanka sen? Hiçbir şey. Helal oğlum. İzle izle, takım izle.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Sen niye böyle de oyun oynuyorsun ki? <clears throat> Abisinin şifresini almış. Demiş ki abi versene senin çarı, ben bir maç atayım.
Sıkı.
Abisi demiş al at.
Yeteneklerimiz çarpışır.
Biz uğraşıyoruz. 17 kill'de 4 asist 4 ölüm. Orta koridor.
Merkezini
Yakalar bu beni bu arada. Flash'ım var. Ya bizde de var o flash. Rakan gel. Ha tamam, bıraktı beni. Top diff diyor bence de.
sıkı dur.
Şimdi bu dragonu vermeyelim abi. Allah aşkına. Alttaki yengeci alsana. Oranın bir görüşünü alalım. Böyle yerlerde arkadaşlar diyor abi oyunu öğretmen, oyun bilgisi, oyun bilgisi.
Sessiz adımlar.
Anlatıyorum işte da bak iyi dinle beni şimdi. Böyle durumlarda hem dragon hem yengeç çıkacakken birinin oradaki yengeci alıp görüş verip diğer takımın da dragonda beklemesi lazım. Al sana oyun bilgisi. Her videonun altına yazıyorsunuz abi oyunu öğret, oyunu öğret. Öğretiyorum zaten, siz dinlemiyorsunuz ki.
Nabızları hızlan.
Gel direkt Dragon'a. Dragon'u çekeceğiz şimdi bakın arkadaşlar.
Ruhum huzurlu.
Shyvana ultiyle atlayabilir bunun üstüne. Çekiyoruz bu yüzden. Bak bunlar hep oyun bilgisi. Ben normalde aslında her maç size oyunu öğretiyorum zaten fazla fazla.
Şüpheye yer yok. Sonsuz.
Yani benim söylediğim şeyleri siz ağlamak olarak algılıyorsunuz ama aslında anlatıyorum. Mesela diyorum ki bak bu Zed'in yapması gerekeni söylüyorum. Yapmıyor diyorum. Diyorum ki sen ağlıyorsun. Ağlamıyorum, sana oyunu anlatıyorum.
Sadece ben
Adamın yapması gerekeni anlatıyorum. Ulti atacak şimdi, gördün mü?
Nabızları hızlandı.
Attı ultiyi, kaçacak. Şimdi ellemeyeceğiz.
Bir an bile harcama.
Niye? Çünkü ultisini aldık, bırak. Hiçbir şey de atmadık adama flash falan. <clears throat> Bitti. Yatırdık aşağı. Bu kadar basit. Şimdi ne oldu? Master olduk arkadaşlar.
<clears throat> Hemen şöyle bir bakalım. Annem süpürge açtı bu arada. İnşallah sesi mikrofona yansımaz. Lan olamamışız. 91. Tamam, ben arka planda şey yaparım ama bir maç daha girer. Master yaparım. Bu videoyu master oldum diye atarım. Zed'in aldığı win hak ediyor mu hak etmiyor mu siz yorumlara yazarsınız. Bu arada videoyu sonuna kadar izlediyseniz yoruma Lee Sin'le ilgili bir cümle yazın abi. O da size kalmış. Buraya kadar izleyenleri anlamak için ben de kalp atacağım yorumunuza. Hala kanala abone olmadıysanız da abone olursanız bu tür videoların devamı gelir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
You believe God is a woman.